Konular da şuydu. Hangi davranışlardan dolayı bizim iyiliklerimiz, amelimiz, salih ve Allah'ın sevdiği davranışlarımız çöpe gider? İlk sefer şunları söylemiştik. Tabi bütün bunları da ayet-i kerimelerde Cenab-ı Allah tek tek bunu burada anlatmış, onu şurada anlatmış, tek tek anlatıyor. Hangi davranışınız sizin iyiliklerinizi çöpe götürür? Hangi davranış efendim sizi dinden çıkarır? O sebeplerden birisi biz ilk hafta söylediğimiz özellikle dinden çıkma, küfür etme, hakaret etme, dinle ilgili, Allah ve da İslam'la ilgili bütün bunlar insanın yaptığı bütün iyilikleri çöpe götürür. Adam 50 sene namaz kılmışsa 50 sene sonunda kalkıp dese ki ya keşke bu namazı kılmasaydım. Ya ben boşu boşuna bu kadar namaz kıldım. Cennet var, cehennem var. Bu da şüphelidir yani. Buna benzer. Veyahut da ben bu kadar namaz kıldım fakat meğerse Allah da yokmuş. Haşa, buna benzer insanı küfre götürecek şeyler, insanın o 50 yıllık namazı, zikri, ibadeti hepsi çöpe götürür. İnsanı dinden bile çıkarır. Bu hafta, bu sefer insanı küfürden, dinden çıkarıp küfre götürecek şeyler değil. Fakat belli başlı ameller, insan, bu da yine Müslümanlar için, İnsan hala İslam çizgisi içinde fakat bazı davranışları çöpe gider. Bütün değil. Onlardan birisi iyilik yaptığı zaman Allah Azze ve Celle diyor ki ya eyyühellezine amenu la tubtilu sadakatikum bil menni vel eze. Ey iman edenler! Yaptığınız iyilikler, güzelliklerinizi minnetle, eziyetle onları iptal etmeyin, onları çöpe atmayın. Adama iyilik yaptın fakat bir süre sonra adama minnet ettin. Bak ben sana bu kadar yardım etmiştim, sana para vermiştim. Minnet ettin. Ve hatta adama yardım ettin, bu sefer adamı ezmeye çalıştın. Bak sana bu kadar para verdim, kafanı kaldırma ha. Buna benzer birçok insanın hayatında olan bu yanlış davranış. Cenab-ı Allah diyor ki sen bu şekilde yaparsan ey iman eden. Bak burada da Allah diyor ki ey iman edenler, o amelinizi, o sadakanızı, o hayrınızı çöpe götürmeyin. Burada da Cenab-ı Allah demiyor ki ey insan bak sen kafir oldun. Bu davranışla insan kafir olmaz. Yani bir adama yardım ettin, para verdin, iyilik yaptın. Bir süre sonra şeytan geldi, dolaştı, dolaştı. Bak sen bu adama iyilik yaptın, bu adam teşekkür etmedi. Sana saygı göstermedi. Belki adam saygı da göstermiş. Göstermek mecburiyetinde de değil. Bunu da bilelim. Yani sen bir adama iyilik yaptın, adam ömür boyu sana köle olacak diye bir kanun yok Allah'ın kanununda. Allah'ın kanunu diyor ki ey zengin, ey mal sahibi sen mecbur sadaka vereceksin. Hatta iyilik yaptığın adama sen minnettar olursun.
Sen onu teşekkür etmelisin ki adam senden bunu almış. Ya almasaydı ne yapacaktın? Mesela zekatı veren insanlar. Eğer fakirler bizden zekatı almasa biz ne yapacağız? Almıyorum kardeşim. Senin paranı istemiyorum. Ne yapacaksın? Dolaş dolaş kimse zekatı almadı. Tipine baktı, dedi ki senin yüzünde Türkçe diyoruz ya meymenet yok. Sen kötü bir adamsın. Sen yarın öbür gün bana minnet edeceksin. Senin zekatını almıyorum. Hadi bakayım. Dolayısıyla biz onlara minnettar olacağımıza biz adamlardan minneti bekleriz. Sen bir insana iyilik yapıp da minnet edersen sen o hayrın sadakan boşa gider. Tabi benim o sadakam boşa gitti diye illahi benim namazım, orucum, başka ibadetlerim onlar çöpe gitmez. Bunlar tek tek şeylerdir. Bunlar genel olan inanç değildir. Bunlar bir husustur. Ben o hususta yanlış yaptım. Benim o husus çöpe gidecek. Ama Allah'a inancım tam, dinime tam, ahirete tam. Bu hususta değil. Fakat şeytan aleyhillanet bir hususta beni sıkıştırdı, beni tuzağa çekti, kulak verdim, onun tuzağına düştüm. Ben de o iyiliğimi, ibadetimi, sadakamı çöpe attım. Bu hususta dikkatli olmamız gerekir. Minnet etmeyeceksin bir, ondan sonra millete de eziyet etmeyeceksin. Bak sana bunu yaptım ha, ben de sana bu iyiliği yaptıktan sonra da seni ezmeye çalışacağım. Sesini çıkarmayacaksın, senin hakkını da vermeyeceğim. Bu ikisi Cenab-ı Allah Azze ve Celle diyor ki ben bu insanların o iyiliğini çöpe götürürüm. Yani ne kadar iyilik yapmışsan yap, sen iyilikten sonra minnet edersen, karşıdaki insanı ezmeye çalışsan, Cenab-ı Allah senin o hayrını götürür, yapmamış gibi olursun. Hatta ahirette de Cenab-ı Allah onu senin yüzüne vuracak, diyecek ki kulum bu sana yakışmadı. Ben sana bu kadar iyilik yapmıştım, sana minnet etmedim ki. Halbuki Allah her zaman ona karşı minnettar olmamız gerekir. Her zaman onun minneti, nimeti, fadlı ve iyilikleri üzerimizde haktır. Bunu her zaman dile getirmeliyiz. Ona rağmen Cenab-ı Allah diyor ki unutmayın bak nimetlerim vardır ama ikide bir gözümüze sokmaz. Cenab-ı Allah o kadar büyük ama biz insanlar bu şekilde yaptığımız zaman Allah diyor ki kusura bakma sen bunu kaybettin burada. Bu noktada sen sınıfta kaldın. Başka bir nokta daha vardır. Yine Cenab-ı Allah Azze ve Celle diyor ki onların davranışı kabul etmem. Kellezî yunfiku mâlehu riâen nâsi. Malını ve başka ibadetleri gösteriş olsun diye. Bu gösteriş, riyakarlık biz deriz buna. Riyakarlık veya da gösterişin girdiği bir amel o da kabul olmaz, o da çöpe gider. Bu hususta gerçekten çok uyanık, dikkatli ve gerçekten titiz olmamız gerekir. Ben bir şey yapacağım, nefsimle mücadele edeceğim, ben bunu Allah rızası için yapacağım. Şeytan etrafımda dolaşacak, efendim bir şekilde benim bu ibadetimi elimden almaya çalışacak. Ama benim görevim, ben bunu şeytana kaptırmayacağım. Çoban ve kurt gibi.
Çoban insandır, kurt da bizim şeytandır ve kuzular da bizim amelimizdir. Biz kuzularımızı, koyunlarımızı, keçilerimizi kurta kaptırmayacağız, kurta vermeyeceğiz. Şeytan da o şekilde neyi alabilirsem. Bazen bir kurt gelir diyor ki ben bir koyu götüreceğim, kuzuyu götüreceğim. Bazen de bir tane götürmez. Meşhur bizim babalar, dedelerin bir atasözü var. Diyor ki kurt söylemiş ki benim rahmetli babam, tabiri caizse kurt demiş ki rahmetli babamın vasiyetidir. Ben bir sürüye girersem 40 tane vurmam lazım. 40'tan fazla benim mertliğimdir artık. 40'a kadar babam vasiyet etmiş. Sen 40 kuyunu vuracaksın. Veyahut da 40 keçi, 40 kuzu vuracaksın. Kurt kolay kolay yemez onları. Sadece öldürür gider. Boğazını keser gider. Dolayısıyla şeytan da diyor ki ben bir şekilde senin amelini götüreceğim. Kurt hayvanı öldüremese yaralamaya çalışır. Şeytan da bütün inancı elden götürmese veya da götüremezse bir şekilde darbe atar. Mesela biz namaz kılarız. Bazen namazımızın %100'ü bize kalmaz. Bir şekilde şeytan geldi, şöyle yaptı, böyle yaptı. Bir bölümü elimizden kaydı gitti. Dolayısıyla bu hususta da dikkatli olmamız gerekir. Amelimiz Allah rızası için olsun. Tabi bizden başka da bizim amelimiz Allah içindir, şeytan içindir, gösteriştir. Bizden başka kimse bilmez. Sadece Allah bilir. Yani efendim bir şey yapacağım, millet benim hakkımda ne düşünecek? Bu yanlış olan bir düşünce. Sen davranışı Allah için yapacaksın. Niyetini o şekilde temizleyeceksin. Millet doğru konuştu, kötü konuştu. Millet dedi ki efendim Allah kabul etsin, yok bu adam gösteriş olsun diye yapmış. O bizi alakadar etmez. Biz davranışımızı Allah için yapacağız. Ve kalbi temiz olan bir insan da bize dua edecek. Diyecek ki Allah kabul etsin. Ama kalbinde hastalık olan bir insan diyecek ha bu adam Allah için yapmadı. Burada bir şüphe vardır yani. O hususta o da bizim hakkımıza kötü düşünecek ve kötü lafları söyleyecek. Çünkü kendisi niyeti de temiz değil. Ama niyeti temiz olan bir insan <clears throat> sen bir hayır bir ibadet yaparsan sana dua eder, Allah kabul etsin der. Ve şunu da söyleyelim. <clears throat> Hazreti Ali'nin güzel bir sözü vardı. Diyor ki bir insan yaptığı davranışları, amelleri Allah için yapmış veya da gösteriş için yapmış, üç tane işareti vardır. Bir, tek başına olduğu zaman tembellik basıyorsa, millet arasında çok aktif çalışkansa demek ki bu adam onun amelinde bir riyakarlık var. Yani millet arasında ben 8-10 rekat namaz kılacağım. Millet yoksa ben iki rekat namaz kılacağım. Demek ki burada bir riyakarlık var. Millet arasında eğer bana cesaret geliyorsa çok aktifim, ben çok yapacağım. Tek başıma tembellik basıyorsa burada bir riyakarlık var, bu bir.
Ve tabi tek başına tembel, millet arasında çalışkan. Ondan sonra millet onu övdüğü zaman ben daha fazla yapacağım. Millet övmediği zaman az yapacağım. Bu da riyakarlığın bir işareti. Sen Allah için bir şey yapıyorsan millet seni överse övmüş, övmese övmesin sorun değildir. Övdükleri zaman çok yapacağım, övmese ben gitmeyeceğim, yapmayacağım. Bu da riyakarlıktır. Demek ki birincisi tek başına tembel olur. İkincisi insanlarla beraber veya da insanlar arasında çok çalışkan olur. İnsanlar onu överse devam eder, çok yapar. Övmedikleri zaman bırakıyor, az yapıyor. Bu da riyakarlığın bir işareti. Bir şey daha var, o da şeytanın tuzağı, buna da düşmeyelim. Bazen bazı ibadetleri yapmamız gerekir. Fakat şeytan diyor ki bak yapma, bak sen yaparsan millet diyecek ki bu adam gösteriş olsun diye bu işi yaptı. Öyle diyor. Sen de duruyorsun ya millet hakkımda öyle söylemez. Şeytanın da istediği bu zaten. Bazen şeytan diyor ki bak sen yaparsan millet diyecek ki bu gösteriş olsun diye bu ibadeti yaptı. Ben de gösteriş olmasın diye yapmıyorum. Bu hususta da şeytanın oyuna, tuzağına düşmüş olacağız. Dolayısıyla bir işi biz Allah için yapacağız ve yapmamız gereken bir şey varsa da yapacağız. Şeytan aklımıza, kalbimize hangi vesveseleri atarsa da atsın umurumuzda olmayacak. Ey şeytan git bakayım orada. Bu Allah'ın bir emri, Allah'ın bir sünneti, Resulullah'ın bir sünneti, yapmam gereken bir şeydir. Ben sana kulak vermeyeceğim, ben bu davranışımı yapacağım. Cenab-ı Allah amellerimizi boşa götürmesin inşallah. Yaptığımız davranışları kendi rızası için kabul etsin. Amelimizi riyadan, eziyetten, minnetten ve kötü davranışlardan Allah Azze ve Celle muhafaza etsin ve korusun. Allah Azze ve Celle cümlemize makbul ibadetleri nasip etsin. Ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.